Herkese merhabalar. Misratorice'ye hoş geldiniz. Umuyorum ben de sizlere hoş geldim. Bugün sizlerle birlikte kısmetse aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Biliyorsunuz her zamanki gibi çift deste kullanacağım. Böylelikle daha fazla bilgi çekmiş olacağız. Ay, bir yandan da hapşurdum. <laughs> Şimdi ben olumlamalarımı yapayım. Sonra da sizlere odaklanmanız için zaman tanıyacağım. Kolektifin yani sizlerin hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelip açıp izlediniz bu videomu o zaman geçerli olacak bu enerjiler, buna niyet ediyorum. Ve abonelerimin benden alması gereken mesajı almalarını ayrıca niyet ediyorum. Haydi bakalım, çift deste kullanacağım. Her iki deste de aklınızdaki insanı okuyacağım deste olacak. Şimdi sizlerden ricam, iki desteği de ben karıştırırken aklınızdaki insana ve bana odaklanmanız olacak. Güzel enerjilerle, hayırlı enerjilerle, pozitif enerjilerle açılım yapmaya da ayrıca niyetleniyorum. Ay. Evet. Bir de kırmızı desteği karıştıralım. Daha sonra okey olacağız. Evet, söyle bakalım. Aklındaki kişi, aklınızdaki kişi. Nasılsın? Nelerle meşgulsün? Ne anlatmak istersin bu konuda? Nasılsın? Mahkeme geliyorsa bir tane daha kart çekmemiz gerekiyor. Sonuç kartı olarak. Şimdi bakın, aklınızdaki insanın enerjisine baktığım zaman aslında kendi içinde mutlu olmaya çalışıyor. Bir şeyleri iyileştirmeye çalışıyor ama ruhsal aleminde bir çöküş yaşıyor. Bir sorgulama yaşıyor. Ben bu şekilde hissediyorum. Bir kalp ağrısı var, bir kalp sızısı var. Sanki böyle Kadersel olarak bir sorun yaşamış. İlişki hanesiyle ilgili olabilir, aşk hanesiyle ilgili olabilir, para hanesiyle ilgili olabilir. Bilemiyorum artık ama bir can acısı var. Ama bu acısını işte eğlenerek, eğlenceye vurarak, reddederek yaşadığını ben görüyorum. Çok çıkmazda, çok çaresiz bir durumun içerisinde ama kendisi iyiymiş gibi yapıyor, mutluymuş gibi yapıyor. Dolayısıyla da siz de zannediyorsunuz ki ne yaşarsak yaşayalım o umursamıyor, o takmıyor, o önemsemiyor falan gibi hissediyor olabilirsiniz. Halbuki kişi içerideki aleminde, ruhsal aleminde çok çıkmazda ve çaresiz. Kadersel bir dönemden geçiyor. Elinde değil hiçbir şey. Her şey onun istediği gibi ilerlesin. Her şey onun kontrolü altında olsun gibi istiyor. Ama hiçbir şeyi de kontrol altında tutamıyor gibi. Böyle bir ikilemde. İki insan arasında kalma, iki iş arasında kalma, hayatıyla ilgili iki tane seçenek var önünde, o konuyla ilgili karar verememek gibi de bir durum olmuş. Evet, bu düştü. Düşmeseydi iyiydi. Şöyle yapsam. İşte hep böyle yapıyor ya. Çok zor oluyor benim için de video çekmek böyle olduğu zaman. Bakalım idare edebilecek mi? Neyse, siz kartları görüyorsunuz artık, bir şekilde idare edeceğiz böyle. Yapacak bir şey yok. Neyse, kartlar gözüküyor diyelim. Artık mükemmellikte aramayayım. Bölmek de istemiyorum videoyu. Zaten zar zor geliyorum. Biraz yakınlaşayım. Açınız daha iyi olsun. Evet arkadaşlar, nasılsın meselesinde bu kişi çıkmazda. Kadersel bir dönemden geçiyor. Kararsızlıkla ilgili bir durum var. Hayatıyla ilgili almak istediği bir karar var ama o kararı bir türlü alamıyor. Kişinin mahkemede bir işi olabilir. Mahkemeyle ilgili bir şeyler bekliyor olabilir. Bu gerçekten bir mahkeme adalet süreci de olabilir. Kendi içinde de doğrusunu yanlışını sorguladığı, kendini muhakeme ettiği bir dönemden de geçiyor olabilir diye özetleyebilirim buradaki gelen kartları. Şimdi size karşı duygu düşüncelerine bir bakacağız. Bakalım oradan neler gelecek. Kış geldi, hemen hastalık da geldi. O kadar hasta değilim ama işte video çekiyorum ya, bir şey olacak ya. Böyle birdenbire hasta oluveriyorum işte. Şimdi aklınızdaki insanın bir duygularına, düşüncelerine odaklanalım istiyorum. İlk önce bir düşüncelerini soralım. Aklınızdaki insanın size karşı düşüncelerini görmeyi niyet ediyorum. Aklınızdaki insanın size karşı güncel enerjide düşünceleri nedir? Ne düşünüyor?
Oo, hadi maşallah. Bakın size karşı düşüncelerine baktığımda aslında sizi belki de çok uzun zamandır tanıyor ya da çok uzun zamandır tanıyormuş gibi hissediyor olabilir. Siz onun çocuksu tarafına hitap ediyorsunuz, saf tarafına hitap ediyorsunuz. Yani sizinle birlikteyken zaman akıp geçiyor. Sizinle aslında huzurlu, ciddi bir şeyler yaşamak istiyor. Hayatında hep siz olun istiyor. Ama bir şekilde de bir kendi kararsızlığı, iki hayatındaki çıkmazlar onu bayağı elini kolunu bağlıyor gibi hissediyorum. Bu bazen bazılarınız için aynı iş yerinde olmak, aynı arkadaş grubunda olmak, belki akraba olmak gibi de olabilir. Önünüzde engeller var. Kişi finansal hanesinde de olsun, genel hanesinde de olsun hep sorumluluk almış. Yani birilerine maddi olarak bakmak durumunda ya da borçlarla ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyorsa eğer ilişkiye de bir türlü vakit ayıramıyor gibi hissediyorum. Sizden çok etkileniyor. Sizi çok güzel buluyor. Ciddi de bir ilişki yaşanacak biri olarak görüyor ama hem kendi içinde size kızdığı bir şeyler var, hem de kendine kızdığı bir şeyler varmış gibi hissediyorum. Olur gibi olmuş. Bazı şeyler tam böyle ilişkiye dönecekmiş ki yarım kesilmiş. Ama hala daha da birbirinizi düşünüyor musunuz? Evet, düşünüyorsunuz. Bu bana ne hissettirdi? Bu gelen kartlar. Sabrederseniz eğer bir şansınız olabilir gibi hissettim ben düşüncelerinde. Bakın daha duygularını görmedim. Ama düşüncelerinde ve nasılsın diye sorduğumuz zaman hayat koşullarında çok büyük imkansızlıklar yok. Kendi zihnindeki engelleri, kendi zihnindeki olumsuzlukları yenebilirse eğer sizinle olan ilişkisini de bakış açısını da değiştirip kurtarmaya gidebilir. Geçmişinden problemli bir insan. Yani hep böyle bir şeyler terse gitmiş, terse gitmiş, hep mücadele etmek zorunda kalmış. O da kişiyi fazlaca yormuş. Onun açısından da böyle bir hayatı var. Tabii ki siz onu yeri geldiğinde haklı görmüyorsunuz bu iniş çıkışları ve kararsızlık sürecini ya da neden engelleri aşıp gelemeyişini bir türlü akıl sır erdiremiyor olabilirsiniz. Ama kişi kendi bilincinde kendini hapiste olarak görüyor. Sanki yapacak hiçbir şey yok, değiştirebileceği hiçbir şey yok gibi bir psikoloji içerisinde. Bu yüzden dışarıdan gözle de çok yargılamayın isterim. Koruduğumdan değil. <laughs> Bunu da söyleyebilirim. Hani koruduğumdan değil ama bu bakış açısıyla da bakabilirsiniz. Çünkü kişinin çaresizliği bana çok yansıdı. Peki duygular meselesine geleceğim. Duygular meselesinde nerede?
Aklınızdaki insanın size karşı duyguları nedir? Bir de bunu görmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki insanın size karşı duyguları nedir? Evet, aklınızdaki insanın size karşı duyguları nedir? Evet, aklınızdaki insanın size karşı duyguları. Net kalbinden geçenler. Bakın duygular konusunda tam da dediğim gibi. Ben nasıl zaman ayıracağım? Benim sorumluluğum çok fazla. Hayat telaşem çok fazla. Ben nasıl zaman ayıracağım? Maddi, manevi nasıl bu durumu yöneteceğim? Sırtımdaki yükler o kadar fazla ki, o kadar sorumluluk var ki üzerimde. Tek başıma değilim. Tek başıma mücadele ettiğim bir hayatım yok. Çok fazla şeyle mücadele ediyorum. Yaşadığım travmalar var. Ailesel problemlerim var. Ailemin bir baskısı, geçmişimde yaşadığım kadınlarla olan travmalarım. Bunlar hep bir problem olarak benim önüme geliyor. Sana karşı ne seviyorum diyebilirim, ne sevmiyorum diyebilirim. Bildiğim tek şey senin yanındayken huzurluyum. Sen beni saflaştırıyorsun, çocuksu tarafımı ortaya çıkarıyorsun. Seninle kadersel planda bir yolumuz var gibi hissediyorum. Ama konu emek vermek deyince, sorumluluk almak deyince orada ben yapamıyorum işte. Orada istikrarlı olamıyorum. Orada istikrarlı bir ilişki içerisinde bulunamıyorum. Diyeceksiniz ki bir tek onun mu travması var canım? <laughs> Ben niye hep travmalara empatiyle yaklaşan kişi oluyorum? Yapacak bir şey yok. Kader bazı şeyler, yazı, kader. O yüzden hani bu şekilde de <laughs> çıkışlar yapmayın kendi içinizde. Hayırlısı kimin neyse onun da olması nasip olsun diyelim. Ama duygusal olarak bakın, duygularım var bile diyemiyor. O kadar çok problem sayıyor ki. Aslında benim sorduğum soru ne ona? Seviyor musun? Duyguların var mı? İki defa farklı desteden aynı soruyu sormama rağmen o her iki desteden de vakit, zaman, sorumluluk, istikrar, geçmişte yaşadığı problem ve travmalar, bu onun dengesini bozarmış, hayatını etkilermiş gibi cümleler. Hep böyle. Bahane sıralıyor yani sizin anlayacağınız. İşte bahane sıraladığı için de siz sinirleniyorsunuz. Ben hissedebiliyorum. Mısra bunu mu sordu ki buna cevap veriyorsun diyorsunuz. Ama yapacak bir şey yok. O da kendi içerisinde seviyorum bile diyemiyor. Çünkü seviyorum dese ne olacak?
Sorumluluk alacak. Sorumluluk almak istiyor mu? Hayır, sorumluluk almak istemiyor. Siz onun hayatından çıkın istiyor mu? Sizin de onun hayatınızdan çıkmanızı istemiyor. Bir şekilde sizi tutmuyor mu? Sanki böyle sizin uzaklaştığınızı hissettiğiniz bir hareket yapıyor. Ya da düşünüyor, telepati yapıyor. Peki bir daha soracağım. Sana son bir şans vereceğim. Bahanelerini bir kenarıya bırakırsan, tüm bahaneleri bir kenarıya bırak. Sadece kalbinden cevap ver. Duyguların nedir? Sadece kalbinden cevap ver. Duyguların nedir? Kalpten gelsin, bahaneler olmasın. Vallahi kalpten bir cevap istediğimizde bile hala daha dünyevi cevaplar alabiliyoruz. Ruhsal cevaplar alamıyoruz. Şöyle bir şey korkuyor arkadaşlar, korkuyor. Terk edilme korkusu var. Geçmişinde aldatıldıysa aldatılma korkusu var. Sizi tercih ederse bir şeyi bırakmak zorunda, onu bırakıp bırakmamak konusunda kararsız. Şu an bilinci bu soruya tamamen kapalı diyebilirim. Böyle bir soru sorulduğunda tamamen kendini kapatıp bahane sunuyor. Düşüncelerini sorduğum zaman konfor alanında kaldığı için duygularım var diyor. Bakın farkında mısınız bilmiyorum. Size karşı düşüncelerini sorduğumda şu iki destede şu kartlar geldi. Burada resmen duygularım var. Seviyorum, hoşlanıyorum, çekim duyuyorum, düşünüyorum, ciddi bile düşünüyorum diyorken konu seviyor musun diye sorulduğunda, duygular sorulduğunda hemen konfor alanına kaçtı. Düşüncelerinde, düşünce ya bu, rahat ifade edebiliyor. Duygu sorulduğunda sıkışıyor ve kaçıyor. <laughs> Tarot'un enerjisinde bile hemen sıkışıp kaçtığını şahit oldunuz sizler de. Hem de kartları görmeniz iyi oldu burada. Gösterebiliyorum neyi nasıl yaptığını siz de kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Peki özlem var mı? Özlüyor musun? Bu konu hakkında ne söyleyeceksin? Özlem var mı? Oo, ağır. Çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Ne sinirleniyorsun, ne çemkiriyorsun bana canım. Ben her zamanki sorularımı soruyorum. Ben sana ne yapmışım ya? <laughs> Resmen bana saldırdı burada. Özlüyor musun diye sorduğumda özledikçe sinirleniyor. Özledikçe sinirleniyor. Özledikçe zarar vermek istiyor sanki.
Vardır ama bu tür seven insanlar, biliyor musunuz? Kimi insan sevdiği zaman zarar verici bir hal alır. Severken acıtan bir taraf vardır. Çünkü sevgiyi kabul edemez, şefkati kabul edemez. Dolayısıyla öfkeyle yaklaşır. Tam da böyle bir şey var burada. Sizi özledikçe size kuruluyor, sinirleniyor, kendine sinirleniyor, herkese sinirleniyor gibi. Neden? Yaralanacağını hissediyor ya da siz bir yanlış yapmışsınız. Bazılarınız için konuşuyorum burada, hepiniz için değil. Bu kişiye yaptığınız bir yanlış var ve siz bu kişi yaptığınız yanlış sonucu bunu unutmuş zannediyorsunuz ya da unutacak zannediyorsunuz ya da takmadı zannediyorsunuz, neyse. Ama bu kişi sinirli. Bu bazılarınızın kulağına gitti. Kalan diğerleriniz için konuşacak olursam, şefkat gördükçe, sevgi gördükçe ve özlem duydukça sinirlenen bir yapısı var. Ama özlüyor. %100 özlüyor. Karar verebilecek misin peki? Çok ucu açık bir soru. Ne gelirse onu anlatacağım. Peki karar verebilecek misin? Ölüm. Bunun üstüne daha kart çekilmez ama yine de çekeyim. Şöyle, karar vermek konusunda karar vermeyi çok istiyor. Ama duygularını değil de mantığını kullanmak istediği için, çok gerçekçi bir yapısı, realist bir yapısı olduğu için hiçbir şey yapmadan bırakıyor karar verme sürecini. Demek ki pasif kalmaya devam edecek ama bir şekilde de hayatınızın bir yerinde, zihninizin bir yerinde kalacak gibi. Fikrim değişti mi peki? Bana onu soracaksınız. Mesela fikrin değişti mi? Sanki beklersen, sabredersen iyi olabilir dedin. Hala daha fikrim aynı. Biraz daha sabır ve beklenti enerjisiyle bazılarınızın işi olabilir gibi hissettim. Yani duygusal bir şey dönüşebilir gibi hissettim. Ama önünüzde kayalıklar var. Aşılması gereken dağlar var. Orası da ayrı bir mesele. Hiç kolay değil. İkinizin de ortak paydada fedakarlıklar yapması gerekiyor. Ve bana sorarsanız bir tek karar vermesi gereken kişi şu an aklınızdaki insan değil. Sizin de bir şeylere karar vermeniz gerekiyor. Bilmiyorum bu sizde ne uyandırıyor ama bu söylediğimin üzerine biraz düşünün derim ben. Peki yakın gelecekte aklınızdaki insandan size karşı bir adım, somut bir adım ya da bir mesaj var mı? Mesaj atmayı çok düşünüyor. Hatta belki dolaylı yollardan, fake hesaplardan falan size mesaj atıyor olabilir. Siz de kim bu falan diyor olabilirsiniz. Evet, bakın iki tane aynı kart. Ciddi derecede sizi düşünüyor. Hatta farklı hesaplardan size bakıyor, stalklıyor. Belki mesaj bile atıyor olabilir. Sizden haberdar. Ama kimliğini saklayarak bunu yapıyor. Şu anda kendini belli ederek bir adım atmasını bekleyemeyiz. Ama 14 Aralık ve 14 Ocak arasında bir retro olacak. O retro döneminde belki haber alabilirsiniz. Biliyorsunuz retrolar Yüzleşemediğimiz insanlarla yüzleşme fırsatı bizlere sunuyor. O 14 Aralık 14 Ocak döneminde siz de bir yüzleşme yaşayabilirsiniz ama yakın gelecekte kimliği gizli bir şekilde sizi stalklayıp kimliği gizli bir şekilde size mesaj atabilir olarak gözüküyor. Peki son bir soru daha içimden geldi sormak. Bu soruyu soracağım. Şu anda sizin karşınızda olsaydı size ne söylerdi? Aklınızdaki insan şu anda sizin karşınızda olsaydı eğer size ne anlatırdı, ne söylerdi? Aha! Hiç adım atmamaya çalışıp hiçbir şeyden bahsetmemeye çalışmak var burada. Hiçbir şey umursamıyormuş gibi yapmak, bahanelerini ortaya sunmak, biraz daha zaman ver ya da hiçbir şey söylemeden sadece uzaktan izlemek ya da daha tensel adımlarda bulunmak durumu söz konusu olabilirmiş. Şu an karşınızda da olsa kolay kolay onu açamayacak gibi duruyorsunuz. Ama bana sorarsanız bu kişi günün birinde size karşı dürüst olacakmış gibi hissediyorum ama karşınızda da olsa otokontrolünü elden bırakmayacağını söyledi. Biraz böyle şey bir tip, melankoli bir tipmiş gibi geldi bana ya. Sanki acılarından besleniyormuş gibi hissettim. Ve biraz konfor alanına düşkün, kızlara düşkünmüş gibi de geldi. Ya da erkeklere ya da ortamlara mı diyeyim şimdi. Doğru şeyi de bulamadım. Bazılarınız kızlar için, bazılarınız erkekler için izliyor sonuçta bu videomu ama ortamda ilgi alaka onun üzerinde olsun, seviyor diyelim. Öyle herkese hitap etmiş oluruz. Daha doğru da bir cümle kurmuş olurum. Şimdi sizler için tavsiye kartı çekeceğim. Her zamanki gibi benim yöntemimi biliyorsunuz zaten. Bakalım bu tavsiye kartlarında sizlere öneriler neler gelecek. Şu 14 Aralık 14 Ocak bir dikkat edin. Artık retroda yapılacak şeyler, yapılmayacak şeyleri hepiniz biliyorsunuz. O yüzden orayı çok tekrar etmeyeceğim. Tarih yaklaştığı zaman tekrar ederim onları. Evet, sizlerin enerjisine sokacağım şimdi kartlarımı. Sizlerin enerjisine bir girsin kartlarım. Neyi duymaya ihtiyacınız var ise onu söylemeye niyetleniyorum. Neyi duymaya ihtiyacınız var ise onu sizlere söylemeye niyetleniyorum. Çok güzel.
Şimdi şöyle, bazılarınızın gerçekten bir şeyleri affetmesi gerekiyor. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa. Kendini özgür bırakmak için, sıfır enerjisine gelmen için ve ben diyebilmen için affetmen gerekecek. Herkesi, her şeyi, ne yaşatmış olurlarsa olsun, başta annem, baban, kan bağlantılı olan insanları, daha sonra sana zarar veren, kıran insanları affetmen gerekecek ve helalleşmen gerekecek. Bunu başarabilirsen eğer, şu an evet çok üzgünsün. Gerçekten kötü. Ve burada diyor ki üzüntüleri yatıştırmak için kendine zaman ayır, kendine çekil, içine çekil. Eğer böyle olursa zaten bu üzüntünün karşılığında bir dileğin olacak, bir dileğin hallolacak dediler. Bu durum ilahi planda olması gerektiği gibi işliyor. Sen şu an bu durumdaki hayrı göremesen de bu olması gereken. Zamanı geldiğinde ve mutlu bir haber aldığında bu üzüntülü sürecin olması gereken şekilde olduğunu sen de göreceksin. Sabret. Bilgelik ve irade kartı. Burada diyor ki geri dönmek için gücün var. Harekete geç. Harekete ne zaman geçeceksin? Gücünü ne zaman farkına varacaksın? Artık harekete geç. Bilge bir ruhsun. İç rehberliğinde, kalbinin rehberliğinde, sevginin rehberliğinde harekete geç. Kendini kabul et. Kalbinin yolunda adımlar at. Kalbinle hareket et ve kalbinin karşılığını al. Çok net. Sevgiyle hareket eden herkes sevgiyle karşılık bulur. Hiddetle, şiddetle hareket eden kişiler ise aynı şekilde. Affetmenin huzuru çok farklıdır. Affetmek demek kişiyi özgürleştirmek demek. Yani o kişi size yaptığının cezasını bulmayacak manasına gelmiyor. Asıl siz o kişiyi affetmediğiniz zaman cezalandıran kişi siz oluyorsunuz. Siz cezalandırmaya çalışıyorsunuz ve bu çok imkansız. Ama onu affedip sisteme, benim deyişimle Allah'a havale ettiğiniz zaman işte o zaman sizden olay çıkıyor. Siz özgürleşiyorsunuz, karşı taraf bir bedel ödüyor. Buna inanın ve bu dediklerimi muhakkak hayatınızın her yerinde uygulamaya çalışın.
Bu arada kendimi de göstermiş olayım. Gerçekten sevgiyle ve kalbinizle hareket edin. Gerisi her şey olur. Hiçbir şekilde kendinizi bu kadar üzmeyin. Çünkü sizlerin enerjisine baktığım zaman çok çıkmazlı hissediyorsunuz. Ve o duygusal acıyı da, sizden akan acıyı da hissedebiliyorum. Bunlardan özgürleşmeye çalışın. Her şey olacağına varır. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada benden kişisel bir danışmanlık almak isterseniz aşağı açıklamalar kısmında Instagram ve mail adresim var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Onu da söylemeyi unutuyordum az daha. Hadi bay bay.